Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Valla harikasın yine, her zamanki gibi.
Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var. Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle.
Sesi çok güzel ve çok sevdim.
Yangın düşmüş kor kor, yanmış gönlüm yer yer. Duydum sağdan soldan vazgeçmişsin benden. Doldur bardak dolsun, yanmış gönlüm yansın. Sana da aşk olsun, vazgeçmişsin benden.
Down sendromlu bütün komşularımıza örnek oluyorlar. Burada kendileri gidip geliyorlar işe. Servislerini kendileri yapıyorlar. Kendi aralarında dayanışma örneği sergiliyorlar. Hem de diğer çocuklara, gençlere çok ciddi bir örnek oluyorlar.
Evet. Buraları da görmek çok güzel. Proje de gerçekten herkesin emeğine sağlık yani hepinizin emeklerine sağlık.
İyi ki geldiniz. Oraya huzur kattınız resmen. Sizin müziğinizi dinlemeyi çok seviyorum.
Favori şarkın hangisi?
En favorim Ali Cabbar.
Ali Cabbar.
Ali Cabbar.
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar.
Ali Cabbar.
Bir sefer Karadeniz'de heyecanlandım. Çok duygulandım.
Ya.
Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına.
Bravo! Bravo! Süpersin. Harikasın. Harikasın. Müthiş bir şey burada olmak. Sizi görmek harika bir şey. Sizi dinlemek, sizinle bir vakit paylaşmak harika bir şey. Şarkı söylemek harika bir şey. İnşallah daha çok görüşebiliriz.